Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizi bu güzel kasımpatı çiçekleriyle karşılamak istedim. Kasımpatı çiçeklerim açmaya başladılar. Bakar mısınız, maşallah çok güzeller. Sürekli de fide yaptığım için çok da güzel çoğaldılar. Böyle gece gündüz görüntüsü muhteşem ve size de göstermek istedim. Hemen çimlere geçiyoruz. Buradaki çim alanımda maalesef böyle yapraklar, ağaçlardan dökülen yapraklar var. Hemen hemen her gün temizliyorum. Temizlemesi çok vaktimi almıyor ama temizlemeyince de olmuyor. Çünkü bu yapraklar çürürken çimi de çürütür. Bu haldeyken yağmur yağarsa toplaması çok zor olur. O yüzden ben günlük alıyorum. Burada meyve ağaçları var. Şöyle ayvayı görüyorsunuz. Hem yaprak döküyor hem ayvasını olgunlaştırmaya çalışıyor. Ayva da daha henüz tam olmadı. Ayvanın tam olması için bir kırağı düşmesi gerekiyor. Kırağı görmesi gerekiyor ayvanın. Henüz olmamış. Şöyle görüyorsunuz, erik ağacı var. Erik ağacının yaprakları, kiraz ağacı var burada. Onun yaprakları böyle yeni döküldüğü belli. Hepsi yaprakların böyle çimin üzerinde. Eğer dökülüp beklerse iyice çim aralarına girer. Bu yapraklar çim dokusunun üzerinde uzun süre kalırsa çimin hava almasını engelleyerek çim dokusunu çürütür. O yüzden mümkünse her gün toplayın. Ama her gün topladığımız zaman da, şimdi size onu da göstereceğim. Her gün topladığımızda çok nazik hareketlerle ve düzgün aletlerle bu işi yapmalısınız. Aksi takdirde çim dokusuna zarar verirsiniz. Yaprak toplama aletiniz varsa onunla da toplayabilirsiniz. Ama onunla toplamak için de yine belli bir yerde bunları toplamak gerekiyor. Bakın bunlara kış bakımı yaptım. Kış gübrelemesi de yaptım biliyorsunuz. Bu kısım çok güzel. Burası biraz gölgede kaldığı için güneşten çok fazla zarar görmüyor. Güneşte, uzun süre güneşte kalan çimlerde maalesef yanıklar oluyor. Şöyle genel durumu da çok iyi. Artık Kasım ayı olmasına rağmen çok da iyi görünüyor. Aşırı basılan, sürekli üzerinde gezindiğimiz şu kısım, sürekli üzerinde oturduğumuz yer biraz daha yıpranmış durumda. Ama genel görüntüsü iyi. Kış gübrelemesini de yaptım zaten. Şimdi sadece üzerine dökülen yaprakları topluyorum. Eğer çim alanda yaprağınız yoksa hiç sorun değil. Ama benimki gibi böyle çim alanda yapraklarınız varsa toplamalısınız. Bakın ben güzelce temizledim. Çok akşam saatlerine bırakmayın. Özellikle serin iklim bölgesinde yaşayanlar için akşam saatleri biraz daha soğuk oluyor. Hava soğuk oluyor. Yani ısı düşmüş oluyor. Isı düştüğü zaman çimlerin üzerinde çimlere çok darbe uygulamayın. O çimlerin renk kaybetmesine neden olur.
Şöyle ben aletlerimi koydum, elimde olanları. Böyle bir faraşla, faraşın da süpürgesi plastik, böyle bir plastik faraşla da toplayabilirsiniz. Bu yelpaze tırmığı kullanabilirsiniz. Bu yelpaze tırmık metal, plastik olanları varsa onu tercih edin. Metal olduğu için çok her gün her gün toplarken sert hareketler yaparsanız çimi hırpalarsınız. Şu çok güzel. Bu ahşap süpürgeyi çok seviyoruz. Çok da güzel süpürüyor. Çimlere de zarar vermiyor. Eşim bunu çok seviyor. O hep bununla süpürür. Çok da güzel yapıyor. Bu böyle bir ahşap süpürge yapabilirsiniz. Bunu eşim kendisi yaptı. Şu ahşap süpürgeyi alıp buna bir sap yaptık. Gayet güzel. Hatta çok yıprandı bizimki. Değiştirmemiz, yenilememiz gerekiyor. Şu ara oto yıkamak için kullanılan fırçalar, plastik fırçalar da olabilir. Yani mümkün olduğu kadar çimi hırpalamadan, çime zarar vermeden, ona darbe uygulamadan bu yaprakları toplamamız gerekiyor. Bakın görüyorsunuz daha ne kadar çok yaprak dökülecek. Ağacın henüz yaprakları dökülmemiş. Ama her gün azar azar dökülenleri ben nazik hareketlerle topluyorum. Çim ıslakken yaprakları toplamayın. Birazcık toparlasın kendini. Ondan sonra alın. Çünkü ıslak çimin üzerine çok basarsanız balçık oluşur ve çim dokusunun, toprağın drenajı bozulur. Suyu emme drenajı bozulur. Hep böyle mantığınızı yürütmenizi istiyorum. Takıldığınız yerde bana da sorabilirsiniz. Gerçekten çim bakmak çok kolay. Sadece tecrübe istiyor. Doğru teşhis koyup doğru işler yapmak, doğru hareket etmek gerekiyor. O yüzden takıldığınız yerde sorun. Videoma beğeni atmayı unutmayın. Böyle küçücük bir emoji de olsa bir yorum bırakırsanız, özellikle beni sürekli takip edenler için söylüyorum. Ben sizin hangi konularda bilgi edindiğinizi, hangi konularda eksiğiniz olduğunu anlamış olurum. Böyle güzel çimleriniz olsun. Hoşça kalın.